Merhaba, adım Margaret, sadece beden analisti. Şimdi size karakter özelliklerimizin ne olduğunu anlatacağım. Hepimizin 5 karakter özelliği var. Bu 5 genellikle baskın olanlardır, yani bizim zirvelerimizdir. Bu özellikler, gebelikten başlayarak yaklaşık 6 yaşına kadar gelişir. Her yaşta bir özellik oluşur, gebelikte ilk özellik olan şizoid gelişir. Daha sonra emzirme dönemine girdiğimizde, oralite özelliği ortaya çıkar. Çocuk, şantaj ve pazarlık aşamasına geçtiğinde, annenin onu güzel bulduğunu söyleyerek istediğini elde etmeyi öğrendiği o aşamada, psikopati özelliği oluşur. Ardından tuvalet eğitimi aşamasına geldiğimizde, masokist özelliği devreye girer. Çocuk genital bölgelerini keşfetmeye başladığında, her bir bu aşamada tekrar eden travmalar yaşarız ve bunlar bizim bir parçamız haline gelir. Bu travmalar, belirli bir durumu nasıl anladığımız, nasıl yorumladığımız ve nasıl hissettiğimizle ilgilidir. Ancak bu durum genellikle gerçekten olanı yansıtmaz, bebek durumu nasıl yorumladıysa ve hissettiyse öyle olur. Karakter özelliği neredeyse bir disfonksiyon veya anlayış eksikliği gibidir. Anne ve bebek ilişkisi veya bazen bu çocuğun yaşadığı ortamda etkili olabilir. Bu özellikler savunma tepkileri geliştirir, bir koruma mekanizması oluşturur. Burada, eğer bu özellikler bir travma ile başlamışsa, durumu tersine çevirmeyi öğreniriz. Acıyı ya da güçleri süper güçlere dönüştürmeyi öğreniriz. Bu, karakter özelliklerimizin kaynakları olarak adlandırdığımız şeydir. Bunlar bizim hayatta kalma biçimimizdir. Bugün, her zaman aynı travmadan geçerken, bu şekilde kaynaklarımızı devreye alırız. Bu bilgi, Yışını tarafından geliştirilmiştir. Amacı, hastayı bütün olarak görmek ve genel davranışı analiz etmektir. Yaptığı tüm çalışmalar sonucunda, hepimizin bu 5 karakter özelliğine sahip olduğunu, bazılarının daha fazla, bazılarının daha az olduğunu anlamıştır. Karakter, bizim ruh halimizin ve kişiliğimizin ifadesidir ve bu karakter özellikleri bedenimiz, hareketlerimiz, duruşumuz, giydiğimiz kıyafetler ve ses tonumuz aracılığıyla okunur ve analiz edilir. Yani bütünümüz değerlendirilir. Özetle anne karnındaki bir bebek, annesiyle bir etkileşim içinde olacak ve eğer anneyle bir sorun varsa, bu bebek üzerinde bir iz bırakacaktır. Bu iz, bebeğin işleyişine etki edecektir. Bu çocuk ergenliğe geldiğinde, o karakter özelliklerini gösterecek ve bu özellikler daha belirgin hale gelecektir. Ancak dikkat edin, biz anneler, çocuklarımızın bir durumu nasıl yorumladıkları veya hissettikleri konusunda sorumlu veya suçlu değiliz. Bu özellikler, onların nasıl anladığı ve hissettiği ile ilgilidir. Eğer gücümüz olsaydı, elbette süper kahraman ya da Wonder Woman gibi anneler olurduk.
Şu anda yapmamız gereken, bu çocukları anlamayı öğrenmek, bu acılarla başa çıkmayı öğretmek ve onlara acılarını süper güçlerle değiştirmeyi göstermektir. Umarım beğenirsiniz. Unutmayın, sağlıklı anneler, sağlıklı çocuklar demektir. Kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda bu özelliklerin her birinin nasıl işlediğini açıklayacağım. Görüşmek üzere.